Devam edelim. Korkuyla beklediğimiz Büyük İstanbul depreminden bahsedeceğiz. Profesör Doktor Naci Görür'ün uyarıları var. İstanbul'da deprem yediden büyük olacak dedi. Böyle bir tabloda depreme hazırlık derken biz bina yapmaya devam ediyoruz dedi. Uyarılarını yineledi.
İstanbul'da kesinlikle yediden büyük bir deprem olacaktır.
Beklenen İstanbul depremi için bir kez daha uyardı. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Sarıyer'de bir üniversitede İstanbul ve deprem programına katıldı.
doksan dokuzda burada deprem olmuş. bin dokuz yüz on ikide burada olmuş. İkisinin ortası Marmara Denizi. bin yedi yüz altmış altıdan beri deprem yok. Burası sismik bir boşluk. Jeolojide sismik bir boşluk asla devam edemez. Doldurulmak zorundadır. Burası kırılmak mecburiyetindedir. Bura kırılmış, bura kırılmış, bura kırılmadan kalamaz. Bu Kuzey Anadolu'nun bir alışkanlığı var. Depremleri doğudan batıya doğru taşıyor.
Profesör Doktor Naci Görür, yaklaşan yerel seçimler öncesinde adayların proje ve vaatleri arasında yer alan afetlere hazırlık ve deprem dönüşümü konularına değindi.
Bu işe üç gün beş günle değil, anaokulundan başlayıp devam edeceksin bu işlere. Altyapı mesela. İstanbul'da muazzam bir şekilde kanalizasyonlar var. İçme suyu var, doğalgaz şebekeleri var, tüneller var, metrolar var, yollar var. Ya bunların deprem dirençli olması lazım. Ölen insanlarımıza nasıl götüreceğiz? Veya göçük altındaki insanlarımızı nasıl koruyacağız? Bunlar önemli konu değil mi? Bunları bırakmışlar işi gücü. Ben altı yüz tane bina yapacağım, üç yüz bin bina yapacağım, iki yüz bin bina yapacağım, orada yapacağım, burada yapacağım. Bak her şey bina.